Yanında olsun ister.
Ne yapacağım? Yok. Yemeyelim ya. Eyvah. Söndü işte. Hep sönüyor zaten.
28 değil mi? Ben yanlış söylemedim. Tamam, okey.
28 sakın. 40 da değil asla. 28.
Öyle bir yaş yok.
Vallahi çok teşekkür ederim. Çok mersi. Üfleyeyim bari.
Ama ben soracağım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ha. Ay teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi. <laughs> Teşekkür ediyorum. Utandım.
Ne demek, doğum günün kutlu olsun şimdiden.
Hadi git yerine.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Utandım çok vallahi, teşekkür ederim. Çok mersi, çok sağ olun. Teşekkürler.
Bir dilek dileme fırsatın oldu mu? Yoksa çok mu aceleye getirdik seni?
Evet, içimden diledim.
Tamam peki. Güzel de bir dilektir herhalde. Ve sizlere de çok çok teşekkür ediyorum tabii ki bu sürpriz.